Evet arkadaşlar, ikinci dersimize hoş geldiniz. Bugün PES 2013'ün ikinci dersinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sefer biraz daha ayrıntılı olacak. Ayrıntıya devam edeceğiz. DT06, DT0F, DT0C dosyalarını hem editleyeceğiz hem de editledikten sonra tekrardan eski haline geri döndüreceğiz çıkarttığımız dosyaları. Şimdi ikinci derse devam edelim bilgisayardan. Şimdi resmimize tıklayalım. Buradan open diyoruz. Evet, PNG yaptığımız bu resmi seçiyoruz arkadaşlar. Burada bir hata veriyor ama bunun nedeni bilmiyorum. Neyse. Şimdi bu resmimizi buraya sürüklüyoruz arkadaşlar ve oldu. Kaydedildi. Tekrar kaydetmenize gerek yok. Kaydediliyor. Şimdi yeni bir dosya seçeceğim. Bu dosyamızda arkadaşlar PES 2013'ümüzde açılış ekranının resmi aslında. Onu da değiştirebilirsiniz. Bunu sonra yaparsınız. Ben başka bir resim daha göstereceğim. Bütün resimleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İlk başta göstermiş olduğum resimler eğer ki aynı şekilde kesilmişse onları Converter programıyla çevirin arkadaşlar, düzenleyin. Ama eğer düz resimse sadece 1024 1024, 512 512, hani boyutlarını yani convert etmenize gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Düz resimse convert etmenize gerek yok. Normal böyle parçalı resimse convert edin. Buradaki resimleri de değiştirebilirsiniz. Bunlar sizin şeyinize kalmış, yaratıcılığınıza kalmış arkadaşlar. Ama dediğim gibi PNG formatında değiştirin hepsini. Teknik direktör. İşte bu açılış. Hani Konami reklamı çıkıyor. O arkadaşlar. Burayı da yapabilirsiniz. Düzenleyebilirsiniz. Kendi takımınızın açılış şeyini, logosunu koyabilirsiniz. Güzel olur. Veya stadyum koyabilirsiniz. O da çok güzel olur. Bakın. Takımınızın stadyumu buraya güzel olur. 984'te ne vardı bakalım. Hatta IMG. Yani hızlı bir şekilde gitmek için böyle yapıyorum arkadaşlar. Buradaki resimleri de değiştirebilirsiniz. 985. Mesela buraya arkadaşlar takımınızın futbolcularını koyabilirsiniz. Buraya bakın 985, 986. Buraya takımınızın futbolcularını koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor hatta. Direkt PNG formatında 512'ye 512 boyutlarında ekleyebilirsiniz resimlerinizi. Convert etmeden yapabilirsiniz. Bir de burada Lig TV ve beIN Spor eklemeleri var arkadaşlar. Hani maç içinde maç yaptığınız zaman beIN Spor yazısı geliyor. Onlar diğer yazılar geliyor. Onları da düzenleyebilirsiniz.
Evet, ana ekran. Ha evet, bir de ana ekran maç yazıları arkadaşlar. Onları ben mesela altın yapmıştım. Altın renkli yazı yapmıştım. Bir bakalım. Orası çok güzel. Onları düzenleyebiliyorsunuz. Bakın bu maç, champion, information, ayarlar. Bunların resimlerini değiştirebilirsiniz. Çok çok güzel oluyor. Siz kendi resimlerinizi koyabilirsiniz. Bazıları şey koymuş, emoji koymuş. Yani editleyenler var. Daha öncesinden bu 2013-2014 yıllarında bunları editleyen çok oluyor. Bilgisayar versiyonunda çok editleyenler var. PlayStation 3'te de Bank Jelly Patch editliyor tabi. En çok Bank Jelly Patch editliyor, güzel editliyor. Evet, bunları da editleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi varsayalım arkadaşlar, bütün resimleri değiştirdiniz. Kendi sevdiğiniz resimleri, takımlarınızın resimlerini koydunuz, eklediniz. Boyutlarını ayarladınız. Hepsini yaptınız, değiştirdiniz. Tekrardan dt06.img dosyasına çevireceksiniz. Tamam, yaptınız. Tekrar dt06.img dosyasına çevireceksiniz. Bunun içerisindeki düzenlediklerinizi. Arkadaşlar tekrar bu dosyayı açıyoruz. Programı açıyoruz. En baştan tekrar yine dt06.img dosyamızı buluyoruz, seçiyoruz. Çünkü ona benzeteceğiz. Aynısına dönüştüreceğiz. Hayır diyoruz. Tamam.
Haklarından biri olduğunu belirtmiş ve geride kalan Müslümanların ölen kardeşlerine karşı bu son vazifelerini yapmalarını emrederek nasıl yapacağını da öğretmiştir. Arkadaşlar,
Tamam. İlk başta kırmızı dire yapmıştık. Şimdi yeşildir yapacağız arkadaşlar. Ona basıyoruz. Buradan klasörümüzü seçiyoruz. Düzenlediğimiz edit klasörümüzü. Onun içerisindeki full EFS'yi seçiyoruz ve tamamlıyoruz. Burada evet diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi edit klasörünün içerisine geçeceğim. Buna al dedik. Edit klasörümüzün içerisine girelim. Arkadaşlar burada dikkat edin. dt06.img dosyasını düzenlediğimiz için dt06.img yazıyoruz. Eğer dt0f dosyasını düzenlediyseniz dt0f.img yapın. Veya C dosyasıysa. Hangisini düzenlediyseniz onun ismini yapmayı unutmayın. Şu an hızlıca kaydediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaydettik. dt06 img dosyamız. Yani bu kendi orijinal dosyamız şu. Bu diğeri de bizim düzenlediğimiz, editlediğimiz dosya. Bunu direkt oyununuza atıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi orijinal dosyanızı da her zaman yedeklemeyi unutmayın. Bu biraz sıkıntılı. Siyah ekranda kalıyor. Ama diğerinde siyah ekranda kalmıyor bunda. Onu da tam nedenini bilemiyorum arkadaşlar. Neyse, hadi kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.